وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِشَهَادَاتِهِمْ قَائِمُونَ. Bir de onların bir özellikleri var. Şahitlik etmesi gerektiği durumlarda onları yerine getirir. Bir olayı gördün, tamamen biliyorsun ve bir şahit gerekiyor o olayın hakkındaki birisi mazlum olmasın, birisi ona zalimlik yapmasın. Bunu yerine getirmen gerekiyor. Ne durumda peki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu da beyan ettiler. İzâ alimte misle şemsi diyor Efendimiz. Güneş gibi apaçık olayı biliyorsan o zaman feşhed. Git şahitliğini yap. Ve illa yok tahminler yürütüyorsan o zaman feda bırak. Tahminle bu iş olmaz. Güneş gibi açık olacak. Şahit olacaksan olay güneş gibi gözünde açık olacak. Açık aleni bir şekilde görmüş olacaksın. Tahminlerinle gidip şahitlik yaparsan hem davayı batırırsın hem de birisini mazlum olmaktan kurtarayım derken mazlum yaparsın. Mazlum yaparsın. Onun için tamamen bildiğin vakitte gidip şahitlik yapman gerekir. Çünkü şahitlik yapmakta ne vardır? Hakları ihya etmek, doğrultmak vardır. Gizlersen ne olur? Hakkı zayi edersin. Müminin hakkını mahvedersin yani. Eşbah kitabında, fıkıh kitabında denmiş ki eğer başkası şahitlik yapabiliyorsa bu olaya veyahut da gideceği kadı yamuk bir adamsa ve onun şahitliğini kabul etmeyeceğini biliyorsa o zaman gitmek mecburiyetinde değildir. Fethur Rahman'da da şöyle gelmiş. Şehadeti hamletmek yani şahitlik yapmak farz-ı kifayedir. Ama ondan başkası icra etmiyorsa o vakitte yapması farz-ı ayn olur kişiye. Ve burası çok önemli. Şahitlik yapacak diye ücret almak helal değildir. Bu zaten müminin bir vazifesi yani. Şahitlik yaparım ama bana şu kadar para var. Böyle bir şey İslam'da yok kesinlikle. Eğer davalı bunu isterse, kişi de kadıya yakınsa gitmesi gerekir. Eğer yarım günlük bir yoldan uzakta oturuyorsa, gitmiyorsa o zaman günahkar olmaz diyor. Ve şurası da çok önemli. Şahitlik yapacak kişi mahkemeye yürüyerek gidebiliyorsa veyahut da kendi imkanlarıyla yani gidebiliyorsa, şahitlik yaptıracak insan ona araba tahsis ederse <laughs> onun da şehadeti kabul olmaz denmiş. Neden? Şahitlik için bir menfaat tahsil edince adaleti düşüyor. Yani bakın İslam'ın ince çizgilerine bakın. Nerede böyle Müslüman şimdi? Nerede? Ben şahitlik yapacağım İzmit'teki bir olaya. Kendi arabam da var, yolda gidilir, otobüs de var, sağlığım, sıhhatim de yerimde. Ama şöyle düşünüyorum. Aynen bugünkü insanın düşünce yapısı. Ya onun şahitliğini yapacağım zaten. Göndersin arabayı, aldırsın beni canım.
Adamın işini göreceğim. Bu şekilde düşünüyor bütün insanlar. İslam diyor ki böyle bir düşünce tarzı yok. Sen Müslümansın. Müslüman bir olaya şahit olduğu zaman mahkemede gidebiliyorsa, yakınsa yani, oraya gitmek üzerine borçtur, vazifedir. Hiçbir karşılık beklemeden sırf Allah için oraya gitmesi gerekir. İnce çizgi görüyor musunuz? Eğer diyor adam, yani davalı olan insan kendi şahidine özel araba gönderip de aldırırsa kadı onun şahidini kabul etmez. Adaletten düşüyor adam yani. <laughs> Bir menfaat tahsil ettiği için. Aman ya Rabbi, duruma bakın, İslam'ın inceliğine, harikalığına bakın yani. Böyle Müslümanlar olduğu zaman yani şu an bizim yaşadığımız berbatlıkların hiçbir önümüze gelmez. Yeryüzünde cenneti yaşıyor gibi olursun yani. Ama ne oldu? Bu harika çizgiler, nizam ve intizam ortadan kalktı. Şimdi o sokağın ortasında birbirini kesen, çocukların annesini kesen, çocuklarının babasını vuran bir takım insanlar çıktı ortaya yani. Ama şahitlik yapacak insanın gücü yoksa oraya gitmeye, o vakit davalı ona araba gönderirse bunda sıkıntı yok. Ve de şahitlik yapan İmam-ı Azam Efendimiz'e göre normal durumlarda şahitlik yapanın şehadeti direkt kabul oluyor. Yani adamı araştırmıyor. Sen kimsin, nasıl birisisin diye. Sadece hadde ve kısasta, bunlar ağır cezalar olduğu için o vakit şahitlik yapan kimdir, neyin nesidir, daha önceden şahitlik yapmış mı, yalan söylemişliği var mı? Bu araştırılıyor. İmameyn'e göre, mezhebimizin diğer iki imamına göre her konuda şahitlik yapan ne üzerine şahitlik yaparsa yapsın, yani ister ağır cezalar olan had ve kısas diyoruz. Bunlarda mı olsun, sair durumlarda mı olsun şahitlik yapan adam araştırılır. Kimdir, neyin nesidir, yalancı mıdır, dolancı mıdır ve daha önceden yalan yere şahitlik etmişliği var mıdır, çalmışlığı İslamen yani adaletin düşürecek. Bakın ki çizgi o kadar ince, <laughs> davalı ya daha önceden şahitlik yapmaya gideceği vakitte onun tahsis ettiği arabaya binmiş midir, binmemiş midir gibi ince çizgiler bile söz konusu yani. Evet. وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِشَهَادَاتِهِمْ قَائِمُونَ ayeti kerimesini bir de İslam'a girerken kelime-i şehadet getirerek giriyoruz. Şehadet ediyoruz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun Habibi, Resulü ve kuludur. Bunu söylüyoruz ya, işte bu şehadete kaimdirler, yerine getiriyorlar. Yerine getirmek nasıl oluyor? İslam'ın şartlarına ben Rabbim Allah diyorsam Rabbimin kitabı Kur'an-ı Kerim'i uygulayacağım. Efendim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyorsam onun da bana emretmiş olduğu şeyleri bir kadril istita'a gücüm yettiğince yerine getireceğim.
Demek yani şirk koşmayacağım, ne işimde ne sözümde Allah'a uymayan işlerden uzak duracağım. Kaşani tefsirinde de demiş ki ilimen bildiği şeylerin hepsinin gereğini yerine getirmek. Şahit oldun artık doğruya ve yanlışa ve ona göre, o hükümlere göre hayatını sürmek, şehadetini ayakta tutmak oluyor. Bu ayetin bir manası da böyledir diye söylenmiş.